Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün Larry'nin hapishanesinden kaçıyoruz. Aslında benim için çok zor değil biliyorsunuz. Obilerin tamamını iyi bir şekilde yapabiliyorum. Sizlerden sadece bu videoya bir like, yani bir beğeni istiyorum. Hemen başlayalım. Bir adet gördüğünüz gibi koleksiyonumuz var. Şimdi bir kelepçe topladım. Hemen ilk olarak arkadaki yerden kaçalım arkadaşlar. Çok ilginç bir alan tabi burası. Ne kadar zor ya da ne kadar kolay bilmiyorum. Hızlıca şurada atlayalım. Evet, siftah yaptık, hemen <laughs> öldük zaten. Tamam, hemen bir daha atlayalım şuradan. Hop geçelim. Bir dakika, ama burası zaten rahatmış lan. Niye oradan atladım ki ben, onu da anlamadım. Ha, şuradan çıkalım, merdivenimiz var. Aa, burada bir dakika, burası ne? Burası ne? Buraya girebiliyoruz mu? Giremiyoruz tabii ki de. Merdivenden çıkalım hemen arkadaşlar. Rahat rahat gidelim. İlk checkpoint'imizi aldık. Checkpoint nedir? Öldüğümüz yere geri dönebileceğiz rahatça. Şuradaki iğrenç Larry'nin kusmuklarından. Ana bu ne lan? Şuradan geçelim. Aman aman, hemen atlayalım şuraya. Bu ne? Kaçmak için asidi boşaltın. Tamam, kolaymış bu. Şunu döndürelim. Bir daha mı döndüreceğiz? Bir tane yetme. Ha, bir dakika, şurada da var. Tamam, o zaman sıkıntı yok, hallederiz arkadaşlar. Şuradan asitlerin üzerinden geçelim. Oğlum bu nasıl hapishane ya? Nasıl bir hapishane? Kimse kaçmasın diye asit koymuş adam her yere. Şuradan atla. Şurada da var, hop. Tamam. Okla gösteriyor bir de kocaman. Buraya basacaksınız diye. Tamam. Yine geçermişim ki zaten ben her halükarda. Bu nedir ya? Ne oldu şimdi? Tamam. Her türlü geçtik zaten. Bir dakika. Şuradan atla. Şuradan. Buradan ne var? Orada ekranda. Ha. Tamam, aynı yoldan geri döneceğiz yani. Bir anlamı yok açıkçası. Diğer yola gideceğiz yani. Demin açmaya çalıştığımız yola gideceğiz. Hop, burası açıldı galiba. Evet. Çok güzel. Gizli düğmeyi bul. Gizli düğme yok muhtemelen. Kocaman bir düğme var bu yerde gözüken. Evet. Gizli düğmeyi <laughs> bulduk. Buradaymış. Çok da gizli değil yani. Tamam. Hızlıca geçelim yine. Ne oldu? Hey hücre. Aha, yakaladı. Lan Larry, ne yapıyorsun burada? Merhaba. Koşuya bak. Allah <laughs> şişkosu. Geliyor mu lan? Bak buradayım, gel gel. Yakala. Duvarın içinden geçiyor herifin burnu. Kardeşim sen çok şişkosun ya. <laughs> Göbek duvarın içinden geçiyor. Allah'ın koca göbeği. Baba koca göbekli ya. Ben gidiyorum hacım ya. Sen çok şişko bir şeysin. Buradakine anahtar. Hey, anahtarı aldık. Bir dakika. Bir dakika. Larry. Larry gelme kanki. Kanki gelme. Tamam neyse, ben Larry'i atlattım. <laughs> Güzel. Çok iyi, çok iyi. Ya Allah'ın enayisi. Sen kal orada Allah'ın şişkosu. Ben gidiyorum kardeşim. Hadi bay bay. Adamın göbeği <laughs> duvardan geçiyor. Lan bu ne? Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Ne korkunç tipsin lan sen öyle. Bu ne? Ha, anahtar burada. Kapıcı dolabı. Geç. Çok iyi. Hop aşağı atla. Oha bu ne? Çok iyiymiş bu arada. Çok iyi. Çok iyi. Çok sevdim. Çok ilginç lan. Mükemmel duruyor. Hop hop tamam. Şuraya atla. Bir kere de açsak çok güzel olur aslında da neyse. Ha, şimdi saçma sapan düşeceğiz buraya doğru. Lan, düştüm. Nereye geldim? Lan oğlum dursana. Nereye geldim lan? Bu ne böyle? Lav akıyor her yerden. Hop. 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 Tamam, çok güzel. Hop. Hop. Hızlıca gidiyoruz.
Bu ne lan? Bu ne? La, bu ne oğlum? Çok saçmasınız ya. Bu ne? La, öldük ya. Lav topunu öldüm yemin ediyorum. Şöyle yapalım. Hop geçtim. Tamam. Bir daha geçelim. Tamam. Şöyle hop geçtik. Tamam. Çok güzel. Bu ne lan? Oğlum biraz zor gibi duruyor. Zor gibi duruyor ama sadece zor değil yani. Hop geçtik. Hop geçtik. Tamam. Ay atlıyordum az kalsın. Boşluğa atlıyordum yemin ederim. Hop. Ay çok zor duruyor. Şurada ne var? Aa, kelepçe var orada. Ya boş ver kelepçeyi ya. Aman. <laughs> Rekor istemiyorum şu an. Şu an kaçmak istiyorum. Nereye uçtum lan? Aha. Hapishanenin zorbası mı bu? Oğlum ne çirkin bir şeysin sen ya. Ay tipsiz ya. Merhaba kanki. Ben gidebilir miyim şuradan? Lan kaydım. Geçmeme izin vermeyeceksin mi? Ama seni bir dinleyeceğim ben. Şuradan geçerim Allah'ın hıyarı. Bekle hop atla. Ne oldu? İzin vermeyeceğim, mal geçtim. Koca kafa. <laughs> Saçma sapan. Lan bu ne? Oğlum ben şu an ne yaşıyorum ya? Burada <laughs> basketbol topu atıyor kafama. Şuradan geçeyim. Ne oldu şimdi? Basketbol topu attı, ne oldu? Düğmeye basalım. Hop. Tamam bastık. Çok güzel. Hop atlayalım. Bu ne lan? Ha, atlama yeri var. O kadar da değil. Atlayalım da zıplama manasında yani bölümü atlamayalım kardeşim. Oynuyoruz ne güzel. Tamam. Bu kolay. Kolay kolay. Dümdüz gideceğiz alt üstü. Ha! Lan ne oluyor? Ana. Evet öyle düşünmüştüm oğlum ya. Allah Allah. Hadi be. Aha. Allah'ın şişkosu yine buldu beni ya. Ya ne biçim insansın sen ya. Ya teyze çok çirkinsin ya. Ne yapacağız ya? Ton balıklarını mı bulacağız? Ne olacak şimdi burada? Ne olacak ki? Anlamadım. Tom, ay, hayır hayır yakalama beni. Yakalama yakalama yakalama. Ton balıklarını bulunca ne oluyor? Tamam yakaladım. Lan ay yakalanıyordum az. Ton balıklarını ha oraya mı götüreceğim? Tamam götüreyim. Teyzeye götüreceğim. Teyze bana mı yardım edecek acaba? <laughs> Ne yapacak? Bu ne lan? Ne oldu? Aha. Bırak şuraya. Aa, bir dakika. Bir dakika bir dakika. Şunun üzerine bırakmam lazım. İnşallah kimse gelmiyordur buraya. Hop. Lan bırakamadım. Hah bıraktım. Tamam. Şurayı açalım. Hop tamam. 5 tane ton balığını açınca galiba o kapı açılıyormuş. Ben de saçma sapan uğraşıyorum. Nereye gideceğim lan ben? Oğlum yolu bulamadım. Bu ne lan? Ulan ne var burada? Ayda. Oğlum siz nasıl hapishanesiniz ya? Hapishane hapishane değil, çocuk yurdu gibi. Yemin ediyorum ben anlamadım bir türlü. <laughs> Neyse geçtik, sıkıntı yok arkadaşlar. Bu ne? Ay çok zor bir şeye benziyor ya. Hapishane hapishane gibi de değil ha. Ben anlamadım ki. Herhangi bir boss savaşımız olmadı şu ana kadar. Ha bu ne lan? Bu kolay. Ay deminki herif burada duruyor. Allah korusun. Kimse onun ayağına eline düşmesin. Yemin ediyorum.
Bunlar çok belirgin. Normalde bunların da beni kandırıyor olması gerekmiyor muydu bu çubukların? Yani aynı renk olması <laughs> gerekmiyor muydu? Çok saçma. Ne bu? Ne oldu? İçine mi girdim? Aa, böyle mi <laughs> oluyor? Çok iyi lan. Çok iyi. Çok güzelmiş. Beğendim. Ben bunu çok beğendim. Ha bir dakika, nasıl geçeceğiz buradan? Şöyle. Bir dakika, anladım anladım da bir dakika, <laughs> beceremiyorum şu an. Şu an beceremiyorum. Yok oldum lan. Ha, geldim geri. Bir dakika, nasıl yapacağız? Nasıl yapacağım lan ben burada? Şununla mı geçeceğim acaba? O kutuyu alabiliyoruz mu? <laughs> Alamıyoruz. Hop, aldım. Vallahi aldım. Şöyle geçebilir miyim acaba? Çok merak ediyorum. <laughs> Geçemedim be. Oyunu kandıramadım. Allah Allah. Niye yapamıyorum lan ben burayı? Nasıl olacak peki burası? Ha, aradan mı geçeceğim? Aradan zıplayabilirim bak. Onu da nasıl yapacağım? O da çok zor ya. Baksana. Bir dakika, orası çok zor gibi duruyor. Aa, geçtim. O tip ne lan? <laughs> Ne oldu lan bana? Oy, geçtim lan. Vallahi geçtim. Ama benim tipim bozuldu. Niye böyle oldum ben? <laughs> Niye böyle oldum ben? Benim tipime ne oldu? Ağzıma yüzüme kırdılar, yemin ediyorum. Pi, bu ne ya? Nereye çıkacağım? Ha, bunun üstüne mi? Tamam, çıktım. Çıktım, hop. Çıktım, tamam. Tipim düzeldi en azından ya. Vallahi bile en azından tipim düzeldi. Hop, şuradan gidelim arkadaşlar. Ne var lan burada? Buna da bir kaotik bir yer. Aha, makas var. Makasla ne olacak? Ne oldu şu an makasla? Ha, buraya mı açacağız? Açalım. Aa, kurdele mi keseceğiz? <laughs> Tüm mahkumları serbest bırak. Oha, çok iyi. Tüm mahkumları serbest bırakırsam hapishanesi mahvolur. Evet, düşündüm. Evet, hapishaneden kaçacağım. Hücreme hayır, geri dönmeyeceğim. Seni yeneceğim ve bütün mahkumları bırakacağım serbest. Görürsün. Bu ne lan? Oğlum. Ya ne gıcık bir şeysin sen ya. Ulan bu ne? Oğlum. Ha iyi, saklanırsam burada hiçbir şey olmaz zaten. Köşeden köşeden vururum ben sana. <laughs> Ha bu ne? Oğlum lan adamları varmış bunun. Oğlum bunun adamları varmış. Bana niye söylemiyorsunuz? Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Hayır hayır. Bir dakika, şunu hızlıca öldüreyim adamı gelmeden. Adamı gelmeden öldüreceğim. Hop. Kazandım. Ha ha ha, Allah'ın eziği. Oğlum yerini haddini bil ya. Gideyim de tüm mahkumları serbest bırakayım. Kudruk. Puh. Tamam. Hadi bakalım. Oha, bütün mahkumlar serbest mi kaldı şu an? Yes. Oğlum mahkumlar da çok korkunç ha. Tiplere bak. Aha, kesin final boss'a geldim. Ne oldu şimdi?
Ne oldu? Nereye gideceğim? Aha, zipline var. Bir dakika. Severim zipline'ı. Yes. Bas bakayım. Nereye gidiyorum lan ben? Oha, hapishaneden kaçtım. Yes, hapishaneden kaçtım. Ne oldu? Ben hani kaçamazdım? Hani kaçamazdım oğlum? Hani kaçamazdım? Bir dakika, hala kaçmış değilim hala tabi de. Ama şu an gayet de yolumda gidiyorum. Bak gemiye binip kaçacağım. Herkes arabayla kaçıyordu hapishanelerden. Ben hep öyle yapıyordum. Şimdi bak gemiyle kaçacağım. Ya bu işi yapıyorum ben ya. Ya bu spor benim sporum. Ne? Lan ne oluyor? Direkt hareket etti. Oha, çok güzel. Baharda kuşlar gibi geldin kondun dalıma. Susamıştım sevgiye. Ah. <laughs> Oğlum düşmek istemiyordum ben. Orada böyle dans edecektim. Bir kıçımda kurt varmış gibi tabii rahat durmadım. Orası ayrı mesele de. Bir dakika şöyle hemen atlayalım arkaya. Sabit sabit gidelim. Tamam. Şuradan izleye izleye gideceğim. Hayır hayır. Az kalsın düşüyordum yine. Tipime bak tipime. Çok yakışıklıyım ya. Oğlum hapishaneyi çok güzel yapmışsınız lan. Beğendim ha. Hapishane gerçekten çok güzel. Gemiden şurada mı ineceğiz? Tamam. Şimdi gemiden zaten burada ineceğiz. Yana doğru mu geçeceksin? Üf üf, güverteye bak be. Tamam. Tamam geldik. Bitti mi lan oyun? Vallahi oyun bitti. Oha çok iyi. Ben kesin rekor kırdım ha. Gayet hızlı bitirdim çünkü. Bakayım kolay listesinde ben var mıyım? Bir dakika, yokum galiba. Nerede? Leaderboard kolayda. Bu ne ki? Kolay tamam. Tamam ben kolay tamamlamada birinci değil miyim kardeşim? Birinci olmayabilirim de tabii. Yani en azından biraz listemde yerim olsun yani. Yokmuş arkadaşlar. Harcanan zamana bak, 52 saat oynamış adam bunu. Deli misiniz oğlum siz? <laughs> Olsun. Ben eğlendim arkadaşlar. Sizler de umarım eğlenmişsinizdir. Çok eğlenceliydi. Çok keyifliydi. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.